Forteliber'den herkese merhaba. Bugün sizler için özel olarak ve bütünüyle Türkçe hazırladığımız bu bölümde tarihin seyrini değiştiren bir krallığa, Lidya'ya doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hani şu dilimize Karun kadar zengin diye yerleşen deyim var ya, işte o efsanenin doğduğu topraklardayız. Ama onların asıl mirası altınları değil, o altınlarla yaptıkları devrimdi. Yani tarihin ilk sikkesini, bugün cebimizdeki paranın atasını icat etmeleriydi. Hazırsanız bu inanılmaz hikayenin derinliklerine inelim.
Tekrar vurgulamak isterim ki bu inceleme Forteliber adına sizler düşünülerek tamamen Türkçe hazırlandı. Özellikle bu toprakların hikayelerini anlatan siz değerli rehberlerimiz için hem akılda kalıcı hem de misafirlerinize anlatırken kullanabileceğiniz zengin detaylarla dolu derinlikli bir kaynak sunmayı hedefledik. Gelin Lidya'nın büyüleyici öyküsünün tozlu sayfalarını birlikte aralayalım.
Yolculuğumuzun 5 ana durağı olacak. Önce her şeyin temeline ineceğiz. Lidya'yı Lidya yapan o bereketli Anadolu topraklarına ve zenginlik kaynaklarına bakacağız. Ardından bu potansiyeli bir imparatorluğa dönüştüren Mermanat Hanedanı'nın yükselişine tanıklık edeceğiz. Üçüncü ve en heyecanlı durağımızda efsanevi Kral Karun ile tanışıp dünyayı değiştiren o muhteşem icatları olan sikkenin sırlarını çözeceğiz. Sonrasında bir kehanetin koskoca bir imparatorluğun kaderini nasıl trajik bir şekilde çizdiğini göreceğiz. Ve son olarak krallık yıkıldıktan sonra bile Lidya mirasının Persler ve Romalılar altında nasıl yaşamaya devam ettiğinin izini süreceğiz. Hadi ilk durağımızdan başlayalım.
Evet, hikayemizin birinci bölümündeyiz. Anadolu'nun zengin krallığı Lidya. Bir medeniyeti anlamanın en iyi yolu doğduğu coğrafyayı anlamaktır. Gelin Lidya'yı var eden o beşiği ve o beşiği dolduran sonsuz zenginliğin kaynaklarını mercek altına alalım.
Bir medeniyetin kaderini anlamak için önce haritaya bakmak gerekir. Lidya'nın gücünün sırrı da tam olarak burada, Batı Anadolu'nun kalbinde saklıydı. Gözünüzde bugünkü Gediz, yani Antik Hermus ve Küçük Menderes, yani Kaystır nehirlerinin suladığı o yemyeşil bereketli ovaları canlandırın. Lidya tam da bu hayat dolu vadilerde kuruldu. Ama bu onlara sadece tarım bereketi sağlamadı. Asıl büyük şansları konumlarıydı. Düşünün, bir yanda Ege'nin zengin liman şehirleri, diğer yanda Mezopotamya'ya ve Asya'nın içlerine uzanan kervan yolları. Lidya bu iki dünyanın tam kesişim noktasındaydı. Yani antik dünyanın en işlek ticaret otoyolunun üzerine kurulmuş bir gümrük kapısı gibiydiler. Güçlerinin zirvesindeyken Smirna, yani bugünkü İzmir ve Efes gibi kilit limanlar üzerinde kontrol kurarak bu ticareti tamamen kendi lehlerine çevirmeyi başardılar.
Lidya medeniyetinin kökleri çok daha eskilere dayansa da bizim bugün konuştuğumuz o parlak, o efsanevi krallığın ömrü aslında şaşırtıcı derecede kısa. Tarih sahnesinde gerçekten parladıkları dönem, milattan önce 7. ve 6. yüzyıllar arasına sıkışmış durumda.
Sadece 2 asır. Ama ne 2 asır? Bu kısacık zaman diliminde bölgesel bir güç olmaktan çıkıp adını tarihe yazdıran bir süper güce dönüştüler. Dünya ekonomisinin geleceğini şekillendirecek o devrimci adımları işte bu 200 yılda attılar.
Peki bu dillere destan zenginliğin arkasındaki motor neydi? Tabii ki bereketli topraklar işin başlangıcıydı. Ama asıl hazine kelimenin tam anlamıyla ayaklarının altından akıyordu. Bugünkü Sart Çayı'nı, yani antik Paktolos Nehri'ni düşünün. Bu nehrin kumlarını avuçladığınızda parmaklarınızın arasından akan soluk sarı, gizemli metal parçacıkları vardı. İşte bu elektrumdu. Doğanın kendi elleriyle hazırladığı bir altın ve gümüş karışımı. Unutmayalım, bu doğal bir alaşımdı. Bu doğal hazinenin yanında Lidyalılar aynı zamanda müthiş sanatkarlardı. Onların ellerinden çıkan rengarenk boyalı kumaşlar, o kaliteli tekstil ürünleri ve ince işçilikli deri eşyalar Ege'den Mezopotamya'ya kadar tüm antik pazarlarda birer lüks ve statü sembolü olarak kabul ediliyordu.
Elbette topraklar ve kaynaklar size sadece bir potansiyel sunar. O potansiyeli alıp bir imparatorluğa dönüştürmek için vizyoner liderlere ihtiyaç vardır. İşte Lidya'nın hikayesinde bu rolü Mermenada Hanedanı üstlendi. Gelin şimdi bu krallığın doğuşunu ve görkemli yükselişini yöneten bu ailenin hikayesine daha yakından bakalım.
Mermenatların yaklaşık 150 yıl süren saltanatı Lidya'nın altın çağıdır. Her şey M.Ö. 680 civarında hırslı ve zeki bir lider olan Giges'in tahtı ele geçirmesiyle başladı. Giges, hanedanın kurucusuydu. Ondan sonra gelen oğlu Alyattes ise krallığı sağlamlaştıran isimdi. Kuzeyden gelen ve tüm Anadolu için büyük bir tehdit olan göçebe Kimmerleri kesin bir yenilgiye uğratarak sınırları güvence altına aldı. Ve son olarak M.Ö. 560'ta sahneye hanedanın en ünlü, en efsanevi ismi çıktı, hepimizin Karun olarak bildiği Kral Kroisos. İşte Lidya'yı gücünün ve zenginliğinin mutlak zirvesine taşıyan oydu.
Bu güçlü hanedanın atan kalbi başkentleri Serdeis'ti. Bugünkü Manisa'nın Salihli ilçesindeki bu antik kent o dönemde sadece bir yönetim merkezi değildi, adeta antik dünyanın bir metropolüydü. Zenginliğin, politikanın, kültürün ve sanatın buluştuğu bir vitriniydi Serdeis. Şehrin hemen yakınında Bintepe olarak bilinen bölgede yükselen o devasa anıt mezarlar, yani tümülüsler, Giges ve Alyattes gibi kralların Mısır firavunlarını aratmayan gücünün ve zenginliğinin toprağa kazınmış birer kanıtıydı. Bu tepeler adeta biz buradaydık ve çok güçlüydük diye gökyüzüne haykıran anıtlardı.
Ve şimdi geldik hikayemizin zirve noktasına. Lidya denince akla ilk gelen isme ve onların insanlık tarihine bıraktığı en büyük hediyeye.
Karşınızda efsanevi zenginliğiyle Kral Karun ve ticarette bir devrim yaratan o dahiyane icat, sikke.
Hepimiz kullanırız, değil mi? Karun kadar zengin olmak. Peki yaklaşık 2500 yıl önce yaşamış bir kralın adı nasıl olur da zenginlikle eş anlamlı hale gelir ve bir deyim olarak dilimize yerleşir? Cevap sadece dağlar dolusu altında ya da bereketli topraklarda değil. Cevap çok daha akıllıca, çok daha devrimci bir buluşta gizli.
Bu devrimi anlamak için sikke öncesi dönemin kaosunu bir hayal edelim. Bir tüccarsınız, bir mal sattınız ve karşılığında size bir kese dolusu elektrum verildi. Güzel, parlıyor ama içindeki altının oranı ne? %70 mi, %40 mı? Her alışverişte bu topakları yeniden tartmak, saflığını bir şekilde test etmeye çalışmak, uzun uzun pazarlık etmek zorundasınız. Ticaret yavaş, güvensiz ve son derece verimsiz. İşte Lidyalılar muhtemelen Kral Alyattes döneminde başlayıp oğlu Karun'la mükemmelleşen bir sistemle bu sorunu kökünden çözdüler. O doğal karışım olan elektrumu alıp rafinerilerde saf altın ve saf gümüşe ayırdılar. Sonra bu saf metalleri belli standart ağırlıklarda küçük parçalar haline kestiler. Ve en önemlisi, en devrimci adımı attılar. Üzerine krallığın mührünü, yani aslan ve boğa figürünü bastılar. Bu mühür aslında şuydu: ben, Lidya kralı, bu metal parçasının ağırlığına ve saflığına kefilim. İşte devrimin özü buydu, güvence.
İşte bizim sikke dediğimiz şey de tam olarak bu. Onu sıradan bir metal külçesinden ayıran şey üzerindeki o damgadır. Otoritenin garantisidir. Yani bir metal parçasını sikke yapan üç temel unsur var. Birincisi standart bir ağırlık. İkincisi garantili bir saflık ve üçüncüsü, hepsinden önemlisi, bu garantiyi veren bir otoritenin, yani kralın damgası. Bu üçü bir araya geldiğinde elinizdeki şey artık sadece değerli bir metal değil, paradır. Bu basit ama dahiyane fikirle takas ekonomisinin karmaşası sona erdi ve modern ekonominin temeli atıldı.
Bakın, bunu sadece biz söylemiyoruz. O dönemin tanıkları, komşuları olan antik Yunan tarihçileri bile bu bağlantıyı çok net bir şekilde kurmuştu. Onlar için Kral Kroisos'un, yani Karun'un o inanılmaz serveti bir sihir değildi. Zenginliği, doğrudan doğruya dünyanın ilk standart madeni paralarını basan devletin kralı olmasından geliyordu. Bu icat sadece Lidya hazinesini ağzına kadar doldurmakla kalmadı, onlara aynı zamanda muazzam bir ekonomik ve siyasi güç kazandırdı.
Ama bilirsiniz, tarih sahnesinde zirveye ne kadar hızlı çıkarsanız o kadar sert düşme riskiniz de vardır.
Lidya'nın düşüşü ise sanki bir antik Yunan trajedisinden fırlamış gibi hem ironik hem de derslerle doludur. Şimdi bir imparatorluğun kaderini mühürleyen o meşhur kehanete ve ardından gelen kaçınılmaz yıkılışa odaklanalım. Gücünün ve zenginliğinin dorundaki Kral Karun, doğuda giderek büyüyen bir tehlikenin farkındaydı. Pers İmparatorluğu. Onlarla savaşıp savaşmama konusunda bir karar vermeden önce antik dünyanın en saygın bilicisine, yani Yunanistan'daki Delphi Apollon Tapınağı'na danışmaya karar verdi. Değerli hediyelerle yola çıkan elçileri haftalar sonra şu kehanetle geri döndü. Eğer Halis Nehri'ni, yani bizim bildiğimiz adıyla Kızılırmak'ı geçersen, büyük bir imparatorluk yıkılacak. Bu sözler tarihin en ünlü ve en trajik şekilde yanlış yorumlanan kehaneti olacaktı.
Karun bu kehaneti duyduğunda zaferden neredeyse emin oldu. Kibri ve kendine olan aşırı güveniyle yıkılacak olan o büyük imparatorluğun tabii ki rakibi Persler olacağını düşündü. Başka kim olabilirdi ki? Bu düşünceyle ordusunu topladı, Kader Nehri olan Kızılırmak'a geçti ve Pers kralı Büyük Kiros'un üzerine yürüdü. Ancak M. 546 yılında yapılan savaş onun için tam bir felaketle sonuçlandı. Lidya ordusu ağır bir yenilgi aldı ve kısa bir süre sonra da başkent Sardeis düştü. İşte tarihin o acı ironisi burada ortaya çıktı. Karun kehaneti doğru duymuştu ama tamamen yanlış yorumlamıştı. Gerçekten de büyük bir imparatorluk yıkılmıştı. Ama bu Pers İmparatorluğu değil, kendi elleriyle zirveye taşıdığı o zengin Lidya İmparatorluğu'ydu. O günden sonra Lidya bağımsızlığını yitirerek bir Pers eyaleti yani satraplığı haline geldi.
Lidya krallığı yıkılmıştı, evet. Peki hikaye burada bitti mi? Kesinlikle hayır. Lidya topraklarının ve kültürünün değeri o kadar büyüktü ki, hikayesi sadece yeni efendiler altında farklı bir şekle bürünerek devam etti. Şimdi, krallık tarih sahnesinden çekildikten sonra bu zengin bölgenin nasıl bir dönüşüm geçirdiğine ve mirasının nasıl devam ettiğine bakalım.
Lidya'nın bağımsızlığı bitmişti ama önemi asla bitmedi. Bu zaman çizelgesine bir bakın. Bu liste adeta antik dünyanın kim kimdir listesi gibi. Persler, Büyük İskender, onun generallerinin kurduğu Selevkoslar ve nihayet antik dünyanın yeni süper gücü Romalılar hepsi bu toprakları yönetmek istedi. Önce Perslerin en zengin satraplıklarından biri oldu. Yaklaşık 200 yıl sonra Makedonyalı Büyük İskender'in orduları Anadolu'dan bir fırtına gibi geçti. Onun ölümünden sonra generallerinden Selevkos'un payına düştü. Sonra sahneye Roma çıktı ve Lidya topraklarını kendi Asya eyaletinin en değerli parçalarından biri yaptı. Hatta yüzyıllar sonra Roma İmparatorluğu içinde bile Lidya adıyla ayrı bir eyalet olarak yeniden organize edildi. İmparatorluklar değişti ama Lidya'nın merkez olma özelliği hiç değişmedi.
İşte bu çok önemli bir nokta. Lidya bir devlet olarak siyasi bağımsızlığını kaybetmiş olabilir ama ruhunu ve önemini asla yitirmedi.
Özellikle başkent Sardes, Pers valilerinin, Helenistik komutanların ve Romalı yöneticilerin tercihiyle hep önemli bir bölgesel merkez olarak kalmayı sürdürdü. Hatta Roma döneminde inşa edilen devasa Artemis Tapınağı, tiyatro, gimnazyum gibi yapılarla şehir eski ihtişamını yeni bayraklar altında bile korumaya devam etti.
Harika bir yolculuktu. Şimdi tüm bu anlattıklarımızı bir rehberin not defterine yazacağı gibi akılda kalması en kolay haliyle 5 maddede özetleyelim. 1. Konum. Unutmayın, Lidya Batı Anadolu'da ticaret yollarının kalbinde bir köprüydü. 2. Zenginlik. Paktolos Nehri'nin getirdiği doğal altın ve gümüş, yani elektrum sayesinde zengindiler. 3. İcat. Tarihin devlet garantili ilk standart parasını, yani sikkeyi onlar icat etti. Bu en önemli anahtar kelime. 4. Kral. En ünlü liderleri adı zenginlikle özdeşleşen Karun, yani Kroisos'tur. Ve 5. En büyük mirasları, sikke icadıyla sadece kendi kaderlerini değil, tüm dünyanın ekonomik geleceğini geri dönülmez bir şekilde değiştirdiler.
Ve bu incelemeyi zihninizde kalmasını istediğim bir soruyla noktalamak istiyorum. Günümüzden yaklaşık 2700 yıl önce Batı Anadolu'daki Sardes'te atılan o küçük ama devrimci adımın, yani devlet garantili ilk paranın basılmasının, bugün bizim yaptığımız online alışverişlere, kullandığımız dijital cüzdanlara ve küresel finans piyasalarına kadar uzanan modern ekonominin DNA'sını nasıl şekillendirdiğini hiç düşündünüz mü? Lidya'nın bize bıraktığı en büyük miras, belki de müzelerdeki altınlar değil, hala hepimizin cebinde ve cüzdanında yaşayan bu fikrin kendisidir.